Bundan sonra seni her aradığımda nar tanem diyeceğim. Bu ikimiz arasında bir sır, şifre olsun.
Perihan Hanım'ın vurulduğu silahın üstünde senin parmak izlerin var. Bu basit bir durum değil ki. Ben sensiz yaşayamam ki.
Biz ayrı kalmayacağız.
Orhun, duyar duymaz koşup geldim. İyi misin? Nasılsınız?
Bana kalırsa yeni öğrenmedin Neva. Neva'nın Perihan'la konuştuğunu duydum. Perihan'la ilgili her şeyi biliyor.
Beni kaçıran kendisiydi. O arabayı kurşunlatan annen de Orhun. İkimizi yakınlaştırıp Hira'yla aranızı bozmak istedi. Benim tek suçum seni sevmekti. Annenin kurbanı oldum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.